Al oğlum. Bir bastım gizemli geldi. Sen de buradan artık efsanevi çıkartırsın. <laughs>
Gördünüz mü arkadaşlar?
Evet. Mikrofon Yunus Alp'te.
Arkadaşlar size hemen bunu bakın şimdi. Cordelius çıkartacağım. İzleyin.
Cordelius dedi. Büyük. Cordelius geliyor. Eğer Cordelius gelirse Yunus Alp, bu video bir milyon izlenir, ben sana söyleyeyim.
Efsane
Allah'ınızı severseniz. Allah'ınızı severseniz oğlum. <laughs> Canlı yayında böyle bir şey olamaz. Yani milyonda bir mi, binde bir mi bilmiyorum. Bu video milyon izlenir arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an ağlamak, ağlamak istiyorum.
<laughs> Wow.
Vallahi.
<laughs>
Cordelius dedim, Cordelius çıktı.